Çanakkale'de yangın sürüyor. Çanakkale merkezde dün başlayan yangın hala kontrol altına alınamadı. Havadan ve karadan mücadele sürüyor alevlerle. Bu arada altı köyün boşaltıldığına dair bir son dakika gelişmesi var. Şimdi hemen Çanakkale'ye dönebiliyorum mu? Tamam. Çanakkale'de T V yüz Haber Merkezi'nden arkadaşımız Yunus Emre var. Yunus Emre, arkandan dumanları da görüyorum, alevleri de görebiliyorum. Neredeyse yangının tam orta yerindesin. Nedir son durum, bir anlatır mısın bize? Seni duyabiliyorum, konuşabilirsin.
Evet, evet Gökhan Taşkın, şu an şu an Çanakkale'de Kemel yolu üzerindeyiz. Ee, buradaki alevlerin dün akşam saatlerinde başladığını, yirmi dört saatlik süren çalışmanın ardından hala söndürülemediğini söyleyebiliriz. Normalde e, köy iki yüz on iki nüfuslu köy tahliye edilmişti. E, ancak e, rüzgarın da etkisiyle yangın her geçen dakika etkisini arttırarak devam ediyor. Şu an biz köy yolu üzerinde bir arazinin yanındayız. Burası Kemel köyüne çok yakın bir mesafede. Kameraman arkadaşım Özgür Yatman görüntüleyecek şimdi sizlere. Burada dumandan göz gözü görmüyor açıkçası. Evet, ne yazık ki ormanlarımız, Türkiye'nin ciğerleri yanıyor. Mersin, Hatay ve Çanakkale derken şu an Çanakkale merkeze bağlı Kemel yolunun üzerindeyiz. Dün akşam saatlerinde burada bir yangın başlamıştı. Ekipler hemen teyakkuz haline geçtiler ve bölgeye helikopterlerle, arazözlerle sürekli su tahliyesi, su çalışması yapılmaya başlandı. Ancak dediğimiz gibi burada rüzgar için yetkililerin de açıklaması şuydu. Yani
Orman Müdürlüğü, AFAD'ın ekipleri, herkes var. Ancak e, şu an köy yolu üzerinde rastladığımız bir yerden bu canlı yayını yapıyoruz. Dediğimiz gibi rüzgar e, kıvılcımları alarak etraftaki, burası çok büyük bir orman arazisi, etraftaki başka orman arazilerini ne yazık ki taşıyor. E, taşıdıkları bu kıvılcımlar da buradaki ağaçları,
bu kıvılcımlar da buradaki ağaçları, otları tutuşturuyorlar. Burada şu an kameraman arkadaşım görüntülüyor. Hala ufak tefek yangınların devam ettiğini söyleyebiliriz. Bir önceki yayınımızda buradaki alevler çok daha şiddetliydi. Yıkılan ağaçlar oldu. Tutuştukları için buraya gelen ekipler onları kepçelerle devirerek su çalışmaları yaptılar. Şu anda da hemen karşıda itfaiyeleri
çalışmalarını devam ettiriyor. Çünkü dediğimiz gibi ekipler burada bölgesindeki noktaya e, aktarıldıkları için buradaki çalışmaların e, şu an süratle devam ettiğini söyleyebiliriz. Ancak e, gerçekten yangının şiddeti çok büyük ve kapsadığı alan çok fazla.
Yunus Emre'ye teşekkür ediyoruz. Bağlantıda da tabii ufak tefek problemler yaşıyoruz. Çünkü bağlantı sıkıntılı. Tam yangının orta yerinde Yunus Emre Demirkaya, gördüğünüz gibi arkasında hala ağaçlar yanıyor. Yani ciğerlerimiz yanıyor. Yangına havadan müdahale devam ediyor. Aynı şekilde karadan ekipler de yangını söndürmek için, alevleri kontrol altına alabilmek için canhıraş bir mücadele sürdürüyorlar.